Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty yeni bir testnet videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, testnetlere önem veriyorum. Neden diye sorarsanız en son Aptos testnetine katılanlar 2000-3000 dolar arası para kazandılar hiçbir şey yapmadan. Şimdi de biz airdrop ihtimali olan, yani garanti değil ama airdrop ihtimali var bir testnete katılacağız. Katılım oldukça basit ve bu testnet ne diye sorarsanız hipodefi arkadaşlar. Hipodefi nedir? Merkeziyetsiz bir borsa, arkasında gateio var arkadaşlar. Videoyu dikkatlice izlerseniz zaten kılavuzda sizin için paylaşacağım. Nasıl katılacağımızı kılavuzda anlatıyor. Öncelikle arkadaşlar Connect Wallet kısmından buraya girip MetaMask cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. MetaMask cüzdanını bağladıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken ne var? Hepsini tek tek adım adım beraber izleyip arkadaşlar bakacağız. Şöyle tekrar MetaMask diyeyim. Tabi testnet olduğu için arada böyle sorunlar olabilir arkadaşlar. Şimdi onay geldi. Onay gelmezse arkadaşlar sayfayı yenileyin. Bir iki kez basın. Şöyle onay vermeniz lazım. Bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Testnetlerde tabii ki bu tarz sorunlar olması gayet doğal arkadaşlar. Şurada bizim MetaMask'ımızın gelmesi lazım. Tamam, şu an Change to Ethereum diyor. Ethereum'a geçiyoruz arkadaşlar. Ethereum ağına geçiriyoruz. Ben de ilk defa sizin için yapıyorum. Ağı değiştir diyorsunuz. Şu an Ethereum ağında geçmiş olduk. Şu an ilk defa beraber yapıyoruz arkadaşlar bu testneti. Buradaki adımları izleyerek beraber yapacağız. Burada bizden ne diyor? Burada şuraya gelin diyor. Burada guest to, şöyle hemen gelelim be. Şurada test token var. Buna geldik. Tabi burayı onaylayacağız. Buradan da biz burada ne yapıyor biliyor musunuz? Direkt arkadaşlar kendi ağını buraya ekliyor arkadaşlar. Ağ değiştir diyorsunuz. Bu işlemi yaptık. Burası okey, tamam mı? Burada 2000 test USDT'yi talep etmeden önce yapmamız gereken bir şey var arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim. Şu adımları geçtik. Aynen şu adıma geldik. Burada arkadaşlar fee için bize GT token talep edeceğiz. Bu GT token arkadaşlar musluktan şurada direkt MetaMask cüzdanınızı açıyorsunuz. Cüzdanınızı arkadaşlar şöyle kopyala diyorsun. Buraya yapıştırıyorsun. Ne diyor bakalım burada bize. Ha, hesap adresi uygulandı. Okey. Tamam, bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra musluğumuzu kapatabiliriz. Musluğu kapattıktan sonra tokenlerimizi istiyoruz. 2000 dolarlık bir token isteyeceğiz buradan. Onayla diyoruz. Şu an arkadaşlar pending'e düştü.
Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu onayladıktan sonra bizden ne isteyecekmiş? Burada bunu yaptık. En son diyor tekrar diyor testnet'e gelebilirsin diyor. Dur, hepsini yapacağız. Şurası bir okeylensin. Ha, tamam, okeylendi arkadaşlar. Cüzdanınızı açın diyor. Cüzdanımızı açalım. Şimdi cüzdanımda GT'lerim var. Tamam, çok güzel. Şu an cüzdanımda GT var. Biz neyin gelmesini bekleyeceğiz? Şöyle ana sayfaya geçiyorum. Ana sayfada bize ne göstermiş tekrar? Şimdi ana sayfada testnet diyor. Ha, tamam. Ana sayfada tekrar testnet'e tıklayacağız. Tıklayalım testnet'e. Şurada Connect Wallet yapacağız arkadaşlar. Confirm diyeceğiz. Tamam. Burayı da onaylıyoruz. Burayı da tamam, onayladık burayı da. Arkadaşlar kullanmadığınız her zaman kullanmadığınız MetaMask adreslerini veya içerisinde az tutar olanları genelde kullanın. Şimdi burayı da okeyledik. Burayı da okeyledikten sonra yapmamız gereken ne kaldı? Şu an arkadaşlar kullanabilirsiniz diyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada ara sıra arkadaşlar gelin burada işlemler yapın. Bir şeyler yapın yani. Şöyle tekrar şurayı imzalamadım yoksa. Onay işleminde sıkıntı olabiliyor. Tekrar tekrar bakın arkadaşlar. Arada buraya gelin işlemler yapın. Testnet'te işte cüzdan arkadaşlar ne yapın? İşte alım satım yapın. Bir şeyler yapın yani. Bildiğiniz gibi airdrop ne kadar çok kullanırsanız airdrop ihtimaliniz o kadar çok olacak. Şu an arkadaşlar test edildiği için buradakilerin hepsi zaten test edenlerin yaptığı işlemler. Ha, şurada onayı vermeyi unutmuşum, pardon. Şurada tekrar onayı verelim. Şimdi biz token aldık. Bizim muhtemelen ne gelmedi burada? USDC'ler mi gelmedi? Bakalım burada yaptığımız yanlış bir şey var mı? Aslında yaptığımız yanlış bir şey yok. Tekrar bir Connect Wallet diyelim. Onayları verelim hızlı bir şekilde. Okey burası.
Şu onay işlemlerini arkadaşlar hemen yaptıktan sonra devam edeceğiz. Burada arkadaşlar şuradaki en son işlemi de hallettikten sonra alım satım yapmanız sizin için yeterli. Testnet olduğu için hatalar verebiliyor. Bunları vermesi arkadaşlar normal. Yani testnet'e katılmak çok çok basit aslında. Buradaki kılavuzun da linkini sizler için atacağım arkadaşlar. Takipte edeceğim. Umarım güzel bir airdrop alırız buradan. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sizden ricam kanala abone olursanız arkadaşlar çok çok sevinirim. Görüşmek üzere.